Allah'ım ya, hala çekmiyor ikinci bölüm. Ben ona kısa dedim. İkinci bölümünü çek dedim. Ama çekmiyor eşek sıpası. Kafam çok güzel oldu. Bu köpek yine ne havlıyor? Tövbe bismillah. Kafam güzel oldu. Bu odadan çıkayım çünkü Fenerbahçeli değilim. Ne güzel de Fenerbahçeydi ya. Ne Fenerbahçesi ya? Kafası güzel olmuş, ben Fenerbahçe diyorum. Kafayı yiyeceğim, çıldırıyorum. Bu aile çok psycho. Ay ben dün bozmuştum öyle değil mi? <laughs> Ah, yaramaz köpek. Uzak dur ondan. Dün yaptığını unutmadım. Koklatmayacağım onu bana. Hala da çok güzel. Ben Galatasaraylı da olmadığım için gidiyorum. Evet, yine mutfaktayım. Şeker köpek içmiş gibi davranıyor derken haklıymış. Şu tipe bak ya. Evet, yaşasın ekmek spor. Siz Beşiktaşlı olduğumu sandınız öyle değil mi? Nasıl da ekmek sporlu çıktım ama. Acaba zamanında bu babaya da mı benim kakamdan yedirdiler? Yine mi bu köpek? Ben seni dün havlayarak kovmamış mıydım? Hav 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 hav. Bu adam da içmiş gibi. <laughs> Yine nerede bu lanet köpek? Aman Allah'ım, bulamıyorum. Nerede bu? Buradayım. <laughs> Dudu yeter sana bu tablet. Olmazsa bir bisiklet. Biliyorum bu kompütür laf atma bana. Birazcık da bak arabana. Benim arabam yok ki baba. Almadınız ki bana. Alsaydım bakardım ona. Sus ulan, konuşma. Bak biraz kardeşine. Ama o manyadı baba. Aferin sana. Babana çakmış kafaya yatanağan. Babama harfini öğrenmiş. İlkokula gitmiş. Sadece bir harf öğrenmiş. Gelip bize hava atıyor cahil. Ulan seni cahil. Anaokuluna gittin. Hem de sekiz yaşında. Attılar seni kreşe. Daha erken göndereydin bana ne? Çok sıkıldım senin, gidiyorum. Ver o tableti bana. Bak biraz arabana. Hala arabana bak diyor. Benim arabam yok ki.
Ne de rapçiyim ama. Nasıl da içtim ama. Bir kez de toplayın evi siz. Aa. Beni hala bitiremedim. Aferin sana kameraman L P S Yenicik. Az solistler sonra çıkar. Ben finali yapacağım. Mavi odamda yatar kalkarım ben. Köpeğimi besler kardeşime laf atarım. Banyoya ilk giren olmak için geceden sırada beklerim. Aynı bilet bekleyen gençler gibi geceden sırada beklerim. Ne oluyor ya? Kapı mı çalınıyor? Eminim boğa geldi. <laughs> Yine deprem oluyor aynı gençliğimdeki gibi. Ay alacaklı gibi şuna bak. Bırak şunu da git odana kötü köpek. Kafası en güzel olan bendim. Şimdi de saklanan vaktim geldi. Bak hala vuruyor ya. Tamam tamam yeter. Ay açtım açtım çocuğum, ne abartıyorsun? Bu kim ya böyle? Benim düştü. elli kuruş borcum vardı da onu getirdim. Ay ay bu çocuk kimlerle arkadaşlık ediyor? Ay benim arkadaşlarım daha akıllı, kapı kapanmıyor. Odası karşıda, yürü. Bak hala duruyor. Ne güzel geçirdiniz öyle. Annem de bayağıdır bana geçirmiyordu. Şu an çok mutlu oldum. <laughs> Allah'ın delisi ya. Bir söz vardı sanki, millet deliye hasret biz akıllıya. Yine oturayım. Benim bugün de dizim vardı herhalde ya. Sen miydin kapının önüne bomba koyan akıllı? Onu ben koymadım ki. Kapının önünde Alice vardı, o koydu. İyi de Alice yanımda değil miydi? Sonunda kesti vurmayı akıllı miniş. Sonra da daldı dişlerin odasına elli kuruş borcunu vermeye verdi, çattı ve kaçtı odadan. Hayatımda hiç bu kadar akıllı bir arkadaş görmemiştim. Ya gel biraz laflayalım ya, babam bilgisayarımı aldı. Gerçekten mi? Onu ben almalıyım. Misafir çocuğum ben. Misafirim ben. Senin bir tane köpeğin vardı. Nerede o? Bilmiyorum. Dün kafası güzelleşti böyle. Sonunda biraz benden almaya başladı. Benim kafam da çok güzeldir. Bak saçlarım özellikle her gün banyo yapıyorum.
Ay bir de oda geçişine bayıldı. Ay. Ayağım baylama. Of ya, buradan da mesajlaşılabiliyormuş. Ben hep telefondan küçük küçük harflere basmaya uğraşıyorum. Lanet olsun ya, zamanım bitmiş. Alice artık soruma cevap verebilir misin? Sen dışarıda mıydın? Çabuk söyle yoksa şunun üstüne deviririm. Ya konuşsana hadi ya, seni dinliyorum. Ay hadi Alice cevaplasana. Ay ne var L P S Yenicik? Ne demek şarkımı söyleyecektin? Asolisim ben söyledim ya hepsinden sonra. Yo ben hayır sonra finalde söylerim demedim ki. Söyledim ben direkt şarkımı. Öf, ne yapacağım şimdi, doğaçlama mı yapmak zorundayım? Of tamam başlıyorum hadi. Adınız neydi sizin? Ha, tamam. Alice Balis Ulis hepimiz dostuz. Önümüze gelene dayak atarız, gözünü morartırız. Sadece iki dize oluyor. Lanet şarkı. Mavi bağımlısı. Bir dakika, ben onunla fotoğraf çekecektim öyle değil. Şarkı yazdığımı zannediyorum. Dur ben bayılmıştım.